Evet, merhaba arkadaşlar. Can'ın kahvesinden. Tamam, of.
Dön gel, dön gel. Pardon, dayıma yol verelim.
Can'ın kahvesinden şöyle tazecik. Şöyle. Ben burada dururum, bu kokuyu çekerim, her zaman da alıyorum. Sen farkında mısın değil misin bilmiyorum.
Abi bizim kahvemiz orta kavrulmuş yumuşak içim. Kendimiz kavuruyoruz, kendimiz çekiyoruz.
He, tamam. Aldın Nimet abla?
Aldım aldım.
He.
İyi günler.
İyi günler. <laughs> Çekelim gidelim artık ki. Selam aleyküm arkadaşlar. Baharatlar. Baharatlarımız. Bak Nimet abla. El salla. <laughs> Arkadaş. Siz de buraya gelin. Tamam. Gel ablacığım gel. Nimet abla gel. Here, bu ne kalabalık bu arkadaşlar. Bugün de maalesef şeymiş, maç varmış. Maç. Bugün de bu kalabalığa yakalandık. Hep turist. Arabalar turist. Allah. Şöyle. Şöyle.
Tarih kokuyor.
Kalabalık. Tarih kokuyor. Çok güzel. Gel. Gel.
Poşetini bana verin.
Yo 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 gel gel. Gel. Sağ ol, Allah razı olsun. Gel. Gel gel gel. Şöyle. Kalabalığa bakar mısınız? Nimet abla bugün de tam ters güne denk getirmişsin.
Ee,
Niye ters güne denk getirdik? Bugün bizim orada olimpiyat stadında şey varmış.
bak.
E, maç varmış. E, akşam bayram dedi anne dedi, çok önemli bir maç dedi. E, valla anlattı ama ben maçına, maçı sevmediğim için o yüzden ben şey etmedim Nimet abla.
Turist çok turist.
Turist turist buralar hep düz. Aha aha bak hele bak hele. <laughs>
Ya.
Turistlerin boynunda boncuğu gördün mü? Hep buraların boncuğu. Baharatların kokusu.
Tarih kokuyor.
Tarih kokuyor. Tarih şöyle çok güzel. Şöyle baharatlar. Baharatlar şöyle. Aa, şey Hürrem'in takındığı şeyler. Takılar. Gel Nimet ablam gel.
Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Galatasaray bayrağı. Şöyle. Anam, geçen şunlarda gözüm kaldıydı da. İşte takıyı ben kullanamıyorum. Bakalım Nimet abla ne kadar zarif güzel. Şunlara böyle.
Güzel güzel, çok güzel bak.
Bunlar gümüş galiba, evet. Hı hı. Koca koca yaşlı yaşlı kadınlar var ya, bunlar bir kullanıyor. Ben işte takamıyorum bir takıyı. Ben altını bile takamıyorum. Gel. Nimet abla, sabunların kokusunu hissettin mi?
He, zeytinyağlı.
Çok güzel kokuyor.
Yumuşacık ha.
He?
Vallahi yumuşacık baksana. Görüyor musun? İşte incirli.
Ay, çok güzel kokuyor.
Yumuşacık işte fıstıklı.
Aman Allah'ım çok güzel. Bunlar neye kullanıyorlar Nimet abla bilmiyorum ki. Süs olaraktan mı ben bilmiyorum. Koku olaraktan mı?
Elini yıkıyorlar labalarda, el yıkanıyor değil mi?
Bunlarla el yıkanmaz ki. Koku sabunu herhalde bunlar değil mi? Evet evet koku sabunu. Koyuyorum bir tarafa Nimet abla. Bizim gelin çok şeyde kullanır bundan. Gel.
Bunlar da bitki çayları.
He he he.
Bak bitki çayları.
Bitki çay. Bitki çaylar diye bak.
Hı hı.
Bu neymiş Nimet abla? Hı? <laughs> Türkiye'mizde biz adını bilmediğimiz şeyler.
Bunlar gül, onlar gül kurutmuşlar. Kurumuş gül.
Allah Allah.
Bak pembe gülümüşmüş, kurutmuşlar.
Bir papatyayı tanıyorum burada, bizim papatyamız burada. Başka bir tarafını bilmiyorum. Turist misiniz? Turist misiniz? <laughs> Şöyle alayım. Bay bay. Bay bay. <laughs> Gel. Şöyle hep turistler dolu arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Tamam. Aha. Biz buraya geldik. Bugün tam aksi günde denk geldik. Bugün maç varmış. Bayağı bir kalabalık, bayağı bir kalabalık. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kapat. Ortaya bas. Ortaya bas. Tamam. Tamam. Güzel, tamam. <laughs> Senin ismin ne abi? Fevzet. Fevzi. Fevzi abimin dükkanı burası. İnşallah şöyle bakın arkadaşlar. <laughs> Şöyle çok güzel. Şöyle. Şöyle. Bakın buraya gelin. Çok güzel takılar var. Şöyle.
Şöyle arkadaşlarım buyurun gelin buraya bakın yani Hevzi abim şey oldu, e, izin verdi. Şöyle mükemmel.
Şu mavi taşlı şu, şu güzelmiş şu da.
Aha bak şunlara bak.
Şu mavi taşlı var ya şu kibar.
Ay Nimet abla ne kadar kibarmış.
He, bunlar kaç para ki?
Çok güzel. Bir soralım mı? Soralım da paramızın çıkış zamanında gördük burayı. Şöyle şurayı da alayım. Bak burada oraya aitmiş. Hadi bakalım. Şöyle. Şöyle. Anam, Nimet abla. Bunlar ne Nimet abla? Çok güzel. Tarih kokuyor arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle çok güzel.
Ee, beş bin diyor kız.
Çok güzel. Çok güzel. Bunlar altın.
Şunlara beş bin diyor şuna şuna.
Altın. Hadi abicim el salla. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Oğlumun sözünde geleceğim inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah dua et bana.
Dua edin, dua edin.
Şöyle yine sabunlar arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle dondurmamızın yanına geldik. Çocuklar hadi söyleyin bakalım. Nimet Güney'e abone olun deyin.
My friend. Mango, mango, vanilla, chocolate, lemon, pistachio, pistachio. Wow.
Turistleri bugün maç varmış arkadaşlar hep bak aha. Tamam teşekkürler.
Ahiretten dersler partner YouTube.
Tamam. Hadi. Nimet ablamızla alışverişimizi yaptık. Bizi kızlar çekiyor sağ olsun. Alışverişimizi yaptık inşallah. Şu an dinleniyor. Dinlendikten sonra dondurmayı kutlayacak değil mi Nimet abla? Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel kızına selam söyle. Aksaray'a selam olsun. Siparişlerimizi aldık, alışverişimizi yaptık.
Evet arkadaşlar, bir şöyle deniz kenarındayız. Şöyle. Şöyle vapurlar. Şöyle. Şöyle inenler şöyle. Nimet abla bay bay et.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Buyurun gelin.
<laughs> Eminönü'ne gelin. <laughs> Biz de vapura bineceğiz arkadaşlar. Maalesef e, vaktimiz daraldı. O yüzden e, binemedik. Çünkü o zaman çok, bugün de maç varmış. Her yere e, yollar hep tıkanmış şimdiden. Hep lafını ediyorlar arkadaşlar. Şöyle.
Tamam, bastım.
Selamünaleyküm. Buraya geldik. Nimet ablamla dinleniyor. Şöyle denizimiz, manzaramız çok güzel. Değil mi kızım? Sen nerelisin? Ha, çok güzel. Maşallah. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Şöyle denizimi çek Nimet abla, denizimizi. Eminönü'müzü. İstanbul'un merkezi. Denizi çek, denizi. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ortaya bas, ortaya bas.
Merhaba canım.